Pendik Yüzyıl Hastanesi Ağız ve Diş Sağlığı Kliniği olarak modern teknolojilerle donatılmış kliniğimizde uzman diş hekimlerimizle sağlıklı ve estetik gülüşler için hizmet vermekteyiz. Kliniğimizde diş eksikliklerini gidermek ve diş estetiğini iyileştirmek için diş cerrahisi, diş implantları, diş kaplamaları, diş beyazlatma, dental zirkonyum kullanımı ve kök kanal tedavisi gibi kişiye özel tedaviler yapılmaktadır. Diş tedavisi korkusu yaşayan hastalara ise rahatlamalarını sağlamak için sedasyon yöntemi uygulanarak tedavi sürecinin daha konforlu hale getirilmesi sağlanmaktadır. Hijyen ve sterilizasyon tedavi süreçlerinin her aşamasında titizlikle uygulanarak hastalarımızın sağlığına ve güvenliğine en üst düzeyde öncelik verilmektedir. Ayrıca sunduğumuz taksit seçenekleri ve faizsiz sağlık kredisiyle tedavi süreçlerini hastalarımız için daha erişilebilir hale getirmekteyiz.
Hocam çok teşekkür ederim. Elleriniz çok hafif.
Rica ederim. Ne demek. Çok geçmiş olsun.
Çok memnun oldum.
Hoşça kalın.
Çok sağ olun.
Siz de ücretsiz ön görüşme ve panoramik röntgen imkanıyla sağlıklı dişler ve mutlu gülüşler için hemen randevu alın.